Merhaba, ben İdil Elveriş, Londra ve İstanbul'da yerleşik bir arabulucu ve eğiticiyim. Bu kanalda özellikle avukatlar ve iş dünyası için alternatif uyuşmazlık çözüm yöntemleri, arabuluculuk ve müzakere ile ilgili dünyada neler olduğunu, gelişmeleri ve başlıca konuşma ve tartışmaları ele alıyorum. otuz bir Ocak'ta başladığım içerikleri her perşembe yayınlıyorum ve gördüğünüz gibi artık yaz geldi. Dolayısıyla Haziran ayının önemli bir aktivitesi olan ve dünyada birçok yerde etkinlikleri yapılan L G B T İ Onur Haftası etkinlikleri nedeniyle iş dünyasında farklı cinsel kimlik ve yönelimler ve arabuluculuk konusunu ele almak istiyorum. Londra dahil birçok şehirde L G B T İ hareketinin sembolü olan gökkuşağı bayrakları asılı ve birçok ülkede etkinlikler ve yürüyüşler yapılıyor. Çoğunluğu Müslüman bir nüfusa sahip ülkeler arasında bu yürüyüşler ilk kez Türkiye'de yapıldı ve iki bin on beşe dek birçok şehirde giderek artan bir katılımla, e, gerçekleşti. Etkinlikler ve yürüyüşlerle lezbiyen, gay, biseksüel, trans ve interseks bire-, bireylerin toplumsal görünürlüğü ve eşitlik talebi ve toplumsal kabulü talep edildi. Bu konuyu ele almada bana ilham veren kişi, e, Londra merkezli C D R'ın sayfasında bu konuda yazan Frederick Way oldu. Celebrating Legal Pride, Reflections on Being a Gay Mediator başlıklı bir yazı yazdı. Yani eşcinsel onur haftasını, e, kutlamak ve gay bir arabulucu olmak üzerine, e, düşünceler diye tercüme edebiliriz sanırım. Bu alanda rol model teşkil eden kişilerin yokluğundan dem vuran Way hemen yazının başında konunun ele alındığı tartışma grupları dahi olmadığını, hatta bu konuya dair çok az yazı yazıldığını görünce kolları sıvamaya karar vermiş ve kendisinin gay bir arabulucu olarak yaşadıklarından bahsetmiş. İlginç bir gözlemle başlıyor. Birçok azınlığın kimliğinin aksine bu kimliği saklamanın daha kolay olduğunu söylüyor. Ve hatta kariyerinin başında kendisine de birçok gay insana söylenen bir şeyin söylendiğini ifade etmiş. İş hayatında ilerlemek istiyorsan bu kimliğini çok öne çıkarma, işine odaklan. İnsanların bilmesine ne gerek var, kimsenin üstüne vazife değil gibi cümlelerle. Ve kendisi de kariyerinin başında özellikle hatta yani belirli ülkelerde çalışacaksa işte gay ol ama çok olma, gibi e, şeyler söylenen arkadaşları, meslek sahipleri olduğunu konuşa gelmiş. Bu anlayışın şöyle bir e, sakatlığı olduğunu ifade ediyor. Yani kim olduğumuzun sanki işimizle bir alakası yokmuş gibi da- davranma. Yani bunun sanki kolaymış gibi algılanması. Bunun çok birçok açıdan sorunlu olduğunu dile getiriyor aslında. Çünkü sadece kimliğinizin çok önemli bir yanını reddetmekle kalmıyorsunuz. E, yaptığınız işi böyle sanki bir sürücü ehliyet testi, bu örneği kullanmış gibi görmeniz sizden bekleniyor. Böyle düz, mükemmel bir şekilde ve samimiyetsiz bir şekilde geçilecek böyle bir sınav gibi görmeniz. Ve eğer diyor çalışmaya yöneltebileceğiniz enerjinizi kimliğinizi saklamaya yöneltirseniz bu da sizin açınızdan oldukça e, yorucu bir şey olacaktır ve aslında böyle bir şeyin kimseden istenmemesi gerekir. Dahası arabuluculuğa bunu çok güzel bağlamış. Genel olarak iş hayatında ama özel olarak arabuluculukta taraflarla, insanlarla e, iyi ilişki kurmak, güven geliştirmek, empati e, yapabilmek ve onların da tabii bunu, bunu sizinle yapabilmesi oldukça önemli ve kendinizi kapatırsanız veya gizlerseniz bunu yapabilme olanağınız da oldukça sınırlı olacaktır. Bu güzel bir vurgu bence. Bir başka söylediği şey, bir ihtilafta taraf olan insanlar size özel hayatlarını getiriyorlar. Eşlerini, çocuklarını, sorunlarını, umutlarını, hayallerini ve siz de onlar gibi bir takım mücadelelerden geçtiğinizi onlara gösterebildiğiniz zaman onların durumlarını anladığınız, daha iyi ispatlayabilmiş oluyorsunuz. Ve e, bu da çok önemli. Bazen yargıçlar için de söylenen bir şey bu. Bir arabulucunun tarafsız olması, duyguları olmayan, böyle bütün hayatı mükemmel bir robot gibi davranması anlamına gelmez. Açık olmak gerekir. Bunları özellikle vurgulamış. Bir başka şey de böyle kimliğinizi gizlediğiniz zaman iş hayatının maço atmosferinin çok bir şey demeden takılıp gittiğinizde diye ifade etmiş. Sonra kendinize kızabiliyorsunuz. Way de yaşı ilerledikçe aslında bunlara gerek olmadığını ve farklı olmasının kendisi açısından, yaptığı iş açısından fayda sağladığını görmüş. Ve bu tecrübeyi, bu tonu kimliğiyle ilgili ve tarzı iş hayatındaki o maçoluğun dağılmasını sağlamak, gerginliği azaltmak anlamında katkı sağladığını fark etmiş. Ve burada tabii bir başka şeye vurgu yapıyor. Samimiyet samimiyeti, nezaket de nezaketi doğuruyor bu tarz temas anlarında. Bir başka söylediği şey, yani durduk yerde veya her zaman cinsel yönelimini, cinsel kimliğini den bahsetmediğini söylüyor ve ama konu kendiliğinden ortaya çıktığında ya da ihtilafla ilgisi olursa artık korkmadan söylediğini dile getirmiş. Hatta bundan bahsetmenin bir arabulucu olarak kendisine güvenini artırdığını söylemiş ve bu rahatlığa tüm L G B T İ arabulucuların sahip olmasını istediğini ifade etmiş. Bir başka söylediği şey yine arabuluculukla ilgili, gay olmanın ya da iş hayatında diyelim, arabuluculuktaki becerilerden olan hukuki pozisyonların gerisini görme, konuya farklı bakma gibi meziyetlere, becerilere katkı yaptığını ifade etmiş. Çünkü L G B T İ bireyler her ikisini de tüm hayatları boyunca zaten yapıyorlar ve kendi kimliğini ortaya koymanın, dönüp kendine bakabilmekle, cesaretle ilgili olduğunu ve bunların da iyi bir arabulucuda bulunması gereken bir beceriler olduğunu ifade etmiş. Ve son olarak da tüm L G B T İ bireylerin tabii ki sadece farklı cinsel yönelim, cinsel kimlik üzerinden aynı olmadığını, bu konuda da kalıp yargılardan kaçınmak gerektiğini ifade etmiş. Bu yorumu okuyunca ben Türkiye'de çeşitli S T K'ların iş hayatında farklı cinsel kimlik ve yönelimlere ilişkin neler söylediğine de baktım. Gerçekten Way'in İngiltere için söylediğinin benzer bir durumu var. Çok az yorum ve yazı var bu konuda. Bu bile aslında başlı başına bir gösterge. Tabii ki de bu konuda az yorum olması, bu konunun bir gündem olmadığı bazı kişiler için ya da bu konunun konuşulacak bir şey olmadığı anlamına gelmiyor. Deutsche Welle'de bir haber buldum. Kaos G L'nin web sayfasından faydalandım. Konuya dair aslında birçok anket var ve bunlar hem Türkiye hem de yabancı ülkelerde insanların iş hayatlarında ayrımcılığa uğrama kaygısıyla hem iş ararken hem de iş alımında cinsiyet kimliği ve cinsel yönelimlerini gizlediğine işaret ediyorlar. Way'in de vurguladığı kendini gizleme halinin, bu sürekli temkinli yaşama aslında psikolojik açıdan bir yük olduğuna da onlar da vurgu yapmış bu araştırmalarda. Diğer yandan Türkiye hiyerarşik bir toplum ve iş dünyasında da tabii birçok hiyerarşi bulunuyor.
Ve iş dünyasının Türkiye'de hali hazırda çeşitlilikten sadece kadın erkek eşitliğini, işte engelli personeli anladığını ama bunun çok daha geniş anlaşılması gerektiğini, birçok kimliğin buna dahil olduğunu vurgulamışlar. Daha iş dünyasının sadece buralardan bakabildiğini görüyoruz. Yurt dışında da aslında çok parlak bir durum söz konusu değil. Bazı ülkelerde kanuni zorunluluklarla yönetim kurullarına kadınların girmesinin daha yeni olduğunu görüyoruz. Türkiye'de konuya bakanlar biraz bunu ayrımcılık üzerinden ya da etik bir takım kurallarla düzenlemeye çalışıyorlar. Bir vurgu da e, yöneticiler bakımından, müşteriler bakımından ve üçüncü kişiler bakımından, yani bunlara açıklık olarak belki ayrı bakmak gerektiğine dair. Belki bitirirken şunu söylemek lazım. İş dünyası bu konuyu ele aldıkça belki alternatif yöntemler bakımından da, arabuluculuk, müzakere bakımından da konunun farklı boyutlarla dile gelebileceğini görmek lazım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Konuyla ilgili bana idilelveris et a d r istanbul nokta com adresinden ulaşmanız mümkün.